Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nohutlu, ekşili, o kadar lezzetli bir kabak yemeği tarifim var ki kabağın en lezzetli hali diyebilirim. Yemeğim için 4-5 adet kadar orta boy kabak kullanıyorum. Kabaklarımı önce 4'e kesiyorum. Ardından çok kalın olmadan tüm kabaklarımı doğruyorum arkadaşlar. Tüm kabaklarımı doğradıktan sonra yemeğimizin yapımına geçebiliriz. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereme alıyorum. Isınan yağıma bir tane orta boy yemeklik doğradığım soğanımı ekliyorum. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar birkaç dakika boyunca kavuralım arkadaşlar. Kesinlikle ısrarla tavsiye ettiğim, önerdiğim çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Soğanlarımı pembeleşinceye kadar kavurduktan sonra şöyle yarım yemek kaşığı biber salçam var arkadaşlar. Biber salçamı da ekliyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar yine 1-2 dakika boyunca kavurmaya devam edelim. Salçamı da yeteri kadar kavurduktan sonra doğradığım kabaklarımı da soğanımın üstüne ekliyorum. Kabaklarımı da birkaç dakika boyunca yine soğanla beraber kavurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Birkaç dakika boyunca kabaklarımı da kavurdum arkadaşlar. Kabaklarımın üzerine şöyle domatesim var, yemeklik doğranmış. Domatesimi de ekliyorum. Ben domatesimi yazdan buzluğa doğrayıp kaldırmıştım. Mutlaka bu şekilde de domateslerinizi saklayın arkadaşlar. Çok güzel oluyor tazecik domatesler elimizin altında. Kullanımı da çok rahat oluyor. Biraz daha erken çıkarırsanız buzu da çözülmüş olur. Ben şöyle buzun çözülmesi için biraz bekleyeceğim. Daha erken çıkarırsanız buzu da rahatlıkla çözülüyor arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Çok pratik oluyor bu şekilde de domateslerinizi buzlukta saklamak. Hem de çok lezzetli oluyor. Şöyle bir su bardağı nohutumu da ekledim. Yemeğimi birkaç dakika boyunca yine bu şekilde kavurmaya bırakıyorum. Domateslerimin suyu da yavaş yavaş çözülmeye başladı. Bu esnada 3 diş sarımsağım vardı. Sarımsaklarımı doğradım. Yemeğimin üzerine ekliyorum. Mutlaka kullanın. Sarımsağı arkadaşlar, çok yakışıyor. Çok lezzet veriyor yemeğe. Şöyle bir tatlı kaşığı kuru nanem var. Kuru nanemi ekliyorum.
Yarım tatlı kaşığı kadar pul biberimi ekledim. Limon suyumu da ekliyorum. Yeteri kadar da tuz ekleyeceğim. Çay kaşığı ucu kadar da karabiberimi ekliyorum. 2-3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağımı ekliyorum. Bir su bardağı kadar da sıcak suyum var arkadaşlar. Sıcak suyumu da ekledim. Bu yemek kaçmaz arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparak da destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Tenceremin kapağını kapatacağım. Yemeğimi kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Yemeğimi kaynadıktan sonra ocağım kısık bir şekilde 40 dakika boyunca pişirdim arkadaşlar. 40 dakikanın sonunda da çok güzel oldu. Ben bir su bardağı sıcak su eklemesi tekrar yaptım. Toplamda 200 milimlik su bardağı ölçüsüyle 2 su bardağı su ekledim arkadaşlar. Yemeğim tam da böyle bu kıvamda olacak. Hafif sulu. Harika bir lezzet, mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Tabağıma alacağım. Kıvamını da göstermek istiyorum sizlere. Israrla denemenizi tavsiye ettiğim çok lezzetli bir kabak yemeği oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Yapıp deneyecek arkadaşlar şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.